Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Instagram hesabınızı nasıl kurtarabilirsiniz? Hemen bundan bahsedeceğim. Lafı fazla uzatmadan hemen konuya geçelim. Telefonunuzdan veya masaüstü bilgisayarınızdan Google'a Webhakim yazın arkadaşlar. Çıkan ilk siteye tıklayalım. webhakim nokta com'a girdik. Sağ taraf üstte Instagram yazalım arkadaşlar arama bölümüne. Burada arkadaşlar bir makale olacak. Daha fazla yükle diyelim. Instagram hesabım çalındı, nasıl alabilirim? Bu makaleye girelim arkadaşlar. Burada iki yöntem var. Biz gördüğünüz gibi burada mailimizi göndermiştik. Instagram bizden kodu iki elinizin ve yüzünüzün tamamını içermeli. Aydınlık olmalı, çok küçük, karanlık ve bulanık olmamalı. JPEG dosyası olarak yanıt e-postanıza eklenmeli diye bir mail atmıştı. Biz de şu şekilde ekledik ve hesabımızı geri göndermişti. Hesabımızı geri açmıştı daha doğrusu. Ve bir de şu yöntem var. Bunu da göstereceğim. Bir de ekstra telefondan göstereceğim. Şimdi hemen buna geçelim. Şurada bir link var. Ona tıklayacağız. Instagram'a direkt nasıl ulaşırım? Başlığının altında. Bu linke tıklayalım arkadaşlar. Yeni bir Instagram hesabı oluşturduğumu bildiren bir e-posta adresi aldım. Ama yeni bir hesaba kaydolmadım diyebilirsiniz. Açılıyor. Veya bunlardan birini seçin. Açılan. Yeni bir Instagram hesabı oluşturduğumu bildiren bir e-posta adresi aldım. Bu hesabınızı aslında başka birinin girmeye çalıştığını söyleyebilirsiniz ve sonra kendi asıl sorunuzu anlatabilirsiniz. Hangi e-posta adresiyle ilgili sorun yaşıyorsunuz? E-posta, e-posta adresinizi girdiniz. Sorunuzu bu şekilde buraya açıkladınız. Çok kısa ve ciddi bir şekilde açıklayın arkadaşlar. Hani e, çok fazla uzatmayın. Ama neler yaşadığınızı, hesabınıza neler olduğunu anlatın. Ki seçtiğiniz başlığa göre biraz ayarlayın konuyu ki Instagram da buna e, geri de cevap versin. İlk yöntem bu şekilde arkadaşlar. Hemen buradan bir linke tıkladık ve bu şekilde e, Instagram'a mail adresimizi girdik ve ona istediğimiz derdimizi anlattık diyelim. İkinci yöntem olarak mobilden nasıl bulabiliriz? Hemen ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar mobilden hesabımızı nasıl kurtarabiliriz? Hemen onu da anlatayım. İlk önce Instagram uygulamasına girelim. Hesabınız açıksa ekstra bir hesap eklemeniz gerekiyor. Yoksa zaten direkt hesap giriş yerine gönderir sizi. Benim hesabım açık. Burada bir deneme hesabı vardı. Hemen buraya tıkladım sol üstteki oka. Ok işaretine tıkladım ve hesap ekle dedim. Burada mevcut hesaba giriş yap diyorum ve burada giriş yapmak için yardım al yazıyor arkadaşlar. Giriş detaylarını unuttun mu yanında. Buraya tıklıyorum. Buradan mail adresimi istiyor benden. Siz de girişte girmiş olduğunuz kendi mail adresinizi girebilirsiniz. İleri diyorum.
Daha fazla yardıma mı ihtiyacın var diyor. Buna tıklayacağım. Alttaki butona tıkladım. Burada arkadaşlar Instagram'la iletişim kuracaksınız. Aslında tam burası istediğiniz yer. Burada kaydolurken kullandığınız e-posta adresinizi girin. Burada eğer tercih ettiğiniz, yani iletişim kurmak istediğiniz e-posta adresi farklıysa alt tarafı farklı bir e-posta adresi girebilirsiniz. Veya aynıysa buraya kayıt e-postasıyla aynı butonu tıkladım ve buraya istediğiniz maili girdiniz yukarı. Olay buradan sonra başlıyor arkadaşlar. Buradan sonra hesabın başkasının eline geçtiği tıklayıp veya farklı nasıl bir sorunuz varsa hesabınızı nasıl kurtarmak istiyorsanız veya diğer de diyebilirsiniz. Burada sorununuzu anlatmanız gerekiyor. Bunu daha çabuk çözebilmemize yardımcı olacak detaylar ekle diyor. Burada anlatmak istediğinizi, hesabınızda neler olduğunu anlatın. Verebildiğiniz kadar bilgi verin. Instagram'ın güvenini kazanmak için dediğim gibi verebildiğiniz kadar bilgi verin. Zaten muhtemelen Instagram bize ilk başta gösterdiğim gibi masaüstünden hani işte kod gönderecek. İki eliniz görünsün, bu şekilde bir şey isteyecek sizden. Onu da çekip gönderdiğinizde biz bu şekilde hesabımızı almıştık. Hesabımız kapanmıştı. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler.